Bugün bahçelerde kazayağı topluyoruz arkadaşlar. Bunlardan ne yapacağız hanım?
Bunlardan pilavını yapacağım.
Bu pilavlık hemen.
Bunları pilavlık toplayacağım. Pilav yapacağım. Çok güzel pilavı olayı bunu.
Geçen topladığımızda ne yapmıştık?
Geçen kavurmasını yaptık.
Kavurma. Sade miydi? Yumurtalı mı?
Yok, sade yaptık. Ama çok güzel. Güzel de var. Hava da güzel.
Evet.
Böyle kar yağmadan biraz daha değerlendirmek lazım. İnşallah kar da yağar da.
Şöyle gidelim buralara doğru. Geçen toplamıştık yine arkadaşlar buralardan. Güzel vardı.
Bizim
Havalar sıcak olduğundan illaki olmuştur değil mi?
bu var yani olmuştu tabii ki bu
Küçükler vardı zaten. Onlar büyümüştü.
koyunların girdiği yerlerde koyunlar hep otlamış da koyunlar bu bahçe etrafına girmiyor ya. Buralarda güzel otlamaz mı?
Koyunlar otluyor mu bunlar?
Koyunlar tabii otlaylar. Şeyde
Taraflarda yok mudur? Ha böyle bir gezeyim mi?
illaki vardır ama bu şeyde daha büyük olaylar. Otlu yerlerde.
Buralarda hep dolu ama çok küçük hava.
İnce mi?
Aha.
Şöyle güzel çok çok varsa incesi daha güzel olur. Çok büyüğü de güzel değil ama şimdi o kadar büyük zaten yoktur. Buralara koyunlar girmiş mi acaba?
Şuralar hep ince ince dolu. Bak. Çok var değil mi buralar?
Burası şey, burada şey yapmışlar ya.
Hep ince.
Yok ince de çok şey çamur. Buralarda çalışma yapmıştılar ya. Traktörler falan. Çok çamurlu.
Şu bahçeye yakın buralara şey girmez. Koyunları yaklaştıramazlar bu bahçe yakınlarına. Buralarda belki vardır. Şöyle yukarı doğru. Şu ileride sanki şey var hava. Sütlüce miydi?
Nerede?
O cevizin dibinde.
Yok onlar şey,
Ne?
o, hani deli ot diyoruz ya.
Yok ya, dereotu değil.
Ha şeyler, ha bu berikiler mi diyorsun?
Şurada orada çok var ama daha küçük.
Onların, bunlar onlar değil mi acaba?
Şuralar hep dolu hava kazaya.
Az ha bunlara bir bakacağım ki ondan midirler?
İlla ki sütlücedir de.
Sütlüce, sütlüce miydi? O başka bir şeydi ya.
Onun incesinden ne neydi onun adı ya?
Garga soğan.
Adını şimdi ama hiç var ondan.
Garga soğanı değil mi?
Evet ama çok ince daha büyümesi lazım.
Garga soğanı ince olur zaten.
Yo biraz hani böyle kökleri biraz daha büyük kök kök olaydı ya.
Evet.
Bunlar çok ince.
Ama buralarda bak ne güzel var. Kazayağı.
Kazayağı var buralarda.
Şuralarda da var mı? Bu neydi abi abi? Moloş. Biz moloş deriz.
Biz moloş diyoruz da labada.
Labada mı?
Labada da diyenler var da biz moloş. Bizim bildiğimiz moloş. Parçaladım onu da. O
Yine var buralarda çok.
çok var da bu yapraklarını buraların bir şeyler otlamış yine.
Öyle mi?
Evet ama şununkini otlamamış. Fındık olan yerde çok güzel çıkmışlar. Fındık şeyi tozu olan yerde. Büyümede güzel büyümüşler.
Şu taraflarda da görmüştüm az önce. Ama bak şuralarda var.
Sabun alayım da geleceğim.
Bunlar da ne kadar
Ha bunların ortasında ne kalın olmuş ha.
işte onu diyelim ya fındık. Az şuna baksana Yılmaz.
Bol yeri bulmuş. O ne?
Şu şoramın taşı değil mi?
Aha.
He?
Hı hı.
E bunu alalım. Bunu iyi ki şey yapmamışlar.
O niye acaba?
Şey, şuralarına bir şey şey yapmış acaba bir şey, bir şey olur mu?
Neyse bir
<laughs> Ya çıkarmaya çalışmış da çıkaramamışlar.
bak burada ne güzel.
Şurası bize yeter. Şurada çok güzel var. Toz var ya, tozun içinden kök, kök.
Fındık tozundan hem soğuktan etkilenmemiş. Gübre gibi gelmiş ona.
Orada hayvanlar da bunu kökünü otlayamamış onu. İnekleri de salaydılar ya buralarda.
O ortadaki büyüğüne bir baksana. Ha burada hava bir tane var onun.
Bunu mu?
Kalın. He. O bayağı kalın olmuş orada. Hay mübarek. Oo. Tam
Şunu da keseyim.
kuvvetli yeri bulmuş arkadaşlar. Kalınlaşmış durmuş orada.
Çok güzel olmuş.
Mübarek.
Şunların güzelliğine baksana. Taze taze.
Burayı da aldık mı? Yeter bunlar pilava.
Şurası yeter.
Fazla bile az. Olmazsa yarın da toplayacaktık ya.
Burada hazır böyle var. Toplayıp turşusunu da bir yapmak lazım. Şu an çok güzel. Yani geçen yaptığımız bu zamanda hiç sonbaharda yapmamıştık. Bu çok güzel oldu. Tadı bana çok farklı geldi. Daha güzel sanki yaz başı olduğunda. Turşusunu da denemek lazım.
Bunlar gerçekten güzel olmuş burada.
Madem ki var. Şurayı dibini şey yapacağım. Tozunu açıp tozunu açıp sırayla burayı alacağım.
Sırayla.
Bunlar çok güzel.
Ey mübarek. Öyle düz olarak koy bakalım üstüne.
Öyle mi?
Yakın çekim yapayım buraya. Evet arkadaşlar, kazayağı bu. Normal maydanoz gibi. Ama bu tamamen doğal, kendi halinde oluyor. Hem şifalı, yabani bir ot.
Şu da çok güzeldir.
Evet, onlar tam kuvvetli yer olduğu için çok güzel olmuş. Öbürü nedir? Yabani marul.
Şey, kara hindiba.
Kara hindiba.
Şu kara hindiba ama kartlamış bayağı.
O olmaz değil mi?
Bu bayağı sert yapraklar. Belki olur ama bayağı sert gözüküyor.
Yok. Mübarek. Her yer dolu. Rabbim vermiş. Gerçekten bizim ülkemiz arkadaşlar cennetten bir köşe sanki yani. İstediğimiz her şey var. Aziz Allah Celle Celaluhu. Ezan da okunuyor arkadaşlar. Sabah haberlerde söylüyor. Antalya'da denize giriliyor. Aynı zamanda Hakkari Yüksekova'da eksi on üç derece soğuk var. Ülkemiz aynı anda iki mevsimi birden yaşıyor. Bunlar gerçekten muhteşem hava.
Bunlar ellerinde kopaymışlar.
Tabii yumuşak olduğu için oraya aldın mı tamam zaten.
Çağ kaybetmeyelim.
Ne güzel olmuş. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Ay mübarek.
Tamamdır değil mi?
Tamamdır. Burası.
Ezan okunurken de kapatmak istemiyorum.
Ezan bitsin.
Bizim camininki bitsin ezan. Şurada da bir tane var. Bak şurada da var. Şöyle şurada da.
Az şunların tozunu bir dökeyim de. Kopardım ya.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Evet arkadaşlar, köyde bayırlarda, çimenlerde topladığımız doğal yabani ot, kazayağı otu. Şimdi geldik evde. Hanım seçiyor. Seçtikten sonra bunlardan pilav yapacağız arkadaşlar. Kazayağı pilavı. Kazayağlı pilav yani. Kazayağı pilavı değil. Değil mi? Öyle oluyor.
Evet.
<laughs>
Aynen.
Kazayağlı pilav yapacağız arkadaşlar. Tabii bu fazla gelir herhalde, değil mi?
Fazla gelir biraz öyle gözüküyor ama olsun, geleni bir şey yaparık yine.
İlla ki.
Biraz şey olursa az şey yaparık. Biz hiç yapmadık ama takipçilerimiz çok güzel olur diye. Gözleme yaparık, biraz da fazla gelirse fazla gelenden bir denemiş oluruk.
Evet. Sabah kahvaltısında mı?
Kahvaltıyı yaparık. Yani fark etmez. Biraz önce bir haşlayalım. Pilavımızı yapalım.
Ay mübarek. Boncuk gibi parlıyor ya. Çıtır çıtır.
Bunların köklerine hiç güneş vurmamış ya. Güneş değil yani, hiç şey böyle açık hava görmemişler. Burası şeyde hep şuradan üstü açık olan, burası
Burada o fındıkların şeylerinde değil mi?
otların içinde. Aynen. Herhalde onun için bu kadar beyaz olmuşlar. Çünkü normalde böyle uzun olmazdı bunların sapları. Ama çok güzel olmuşlar. Hem taze taze büyümüşler.
Evet, şimdi seçildi mi? Yıkanıp temizlenecek. Yıkanacak.
Tabii yıkayıp haşlayıp daha sonra pilavını yapacağız.
İlla ki yıkamadan olmaz. Pilavı yapacağın zaman değil mi şey yapacağız?
Haşladıktan sonra yapacağız pilavını.
Evet. Yok, yıkamasını diyor.
Tabii şimdi yıkayıp ondan sonra haşlayacağım.
Evet.
Temizlendikten sonra.
Evet arkadaşlar, haşlamak için suyunu da koyuyoruz. Haşlamadan önce doğruyor mu?
Doğrayayım haşlamadan önce. Daha güzel olur.
Su kaynadı galiba. Kaynadı mı?
Kaynamamıştır ama kaynama üzeredir.
Ey mübarek ya şu güzelliğe Rabbime şükürler olsun. Vermiş nimetler. Kur'an'da da zaten buyuruyor ki Allah'ın nimetlerini hangisini sayabilirsiniz? Yani sonsuzdur nimetler.
Şeyini çiçek sandım. <laughs> Sarı çiçek gibi gözüktü. Taze yere.
Özü taze ya. Kaynamış. Yeni kaynıyor herhalde değil mi?
Şimdi ben az daha tuz atayım.
Tuz da. Tuz niye atıyor?
Tuz hem tuzla piştiği için tatlı olur hem de e, yeşil kalır daha.
Kalıyor he.
Tuzlu oldu mu? Kapak da koymadık mı üstüne, böyle kapaksız pişti mi güzel yeşil olur.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi gazayağlı pilavı yapılışına geçtik. Önce tereyağımızı koyuyoruz.
Sıvı yağ koydum.
Sıvı yağ koydun değil mi?
Sıvı yağ koydum, tereyağını da koydum.
Evet. Ben de zannettim hepsini tereyağından yaptım.
Yok, karışık yapacağım. Karışık oldu mu daha güzel olur.
Gazayağları burada arkadaşlar.
Bulgurdan yapacağız. Bulgurumu da yıkayayım.
Gazayağlı bulgur pilavı değil mi?
Bulgur pilavı çok güzel olur. Bulguru, ben bulgurlu çok seviyorum.
Bunu biraz kavuracağım. Hemen döküyorum.
Önce bunu kavuracaktım. Yanlış yaptım ama olsun. İkisini beraber de kavrulur.
Abi önce şey mi?
Önce, önce bunu koyacaktım. Fark etmez. İkisini de kavurur.
Niye fark eder mi?
Artık ederse de dedim. Önce onu kavuruyorum biraz. Fark etmez yani. Yani ikisini beraber ikisi de kavrulsun.
Teknik hata oldu değil mi?
Evet.
Olur, insanlık hata. Ama fark etmez.
Bakalım nasıl olacak. Bugün de böyle yapmış olduk.
Aynıdır, fark etmez.
Değişik olacak mı? Daha önceki yaptıklarımızda.
Kaynadı mı su?
Yok, suyu daha atmadım suyu. Biraz kavuracağız ya, çabuk kaynayıp. Çayın altında kaynar suyumuz var. Şurası onu koymadık. Bundan da karık olursa da onu koyup çayın altına. Çay yapmıştık burada.
Evet arkadaşlar, tuzunu da atıyoruz.
Daha yeter, otlarımız tuzluydu zaten.
Oo, o bari. Ölçerek mi koyacaksın?
Ben ölçerek koyayım pilavın suyunu. Bazı dakikadan da koyuyorum ama Otlarımızın hepsini koymayacaktım ama çok güzeldiler. Bol olsun diye hepsini koydum. Çok tatlıydılar. Haşladığımda tadlarına bir bakayım dedim. Çok hoşuma gittiler. Bol olsun dedim şöyle.
Güzel oldu. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar. Pilavımız pişti. Evet, kazayağlı bulgur pilavı arkadaşlar. Mübarek kokusu da ne güzel. Oo. Ey mübarek. Eline sağlık hanım tekrar.
Afiyet olsun.
Evet. Evet arkadaşlar, sizlere de hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.